Evet, merhaba, hoş geldiniz. Yine bir sabah, yine ve biz. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Ama biz çalışıyoruz, işimizin başındayız. bir Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun. bir Mayıs olup evde yatanlar var mı bugün?
Herkese günaydın. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalıma yeni gelen var mı? Aranızda yeni gelen varsa lütfen abone olmadan gitmeyelim. Kanalıma abone olalım. Evet. bir Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun. Var mı aranızda bugün bir Mayıs olup da evde yatan arkadaşlar? Malatya burası. Malatya'dan herkese selam. Biz gene her zamanki gibi işimizin başındayız. Mecbur, yapacak başka bir şey yok. Araba kirlenmiş. Bir yanda onu siliyor. Doğru sine geldim. Evet. Yeni gelenler var mı? Bir görelim şöyle yeni gelenler. Abone oluyorum diyenler. Hadi bakalım. Yeni gelen arkadaşlar abone olmadan gitmiyoruz. Bugün bir Mayıs İşçi ve Emek Dayanışma Günü. Buradan herkesin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Merhaba, hoş geldin. Selam, sana da selam, hoş geldin. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın Mehmet? Gözde merhaba dedik, hoş geldin. Arkadaşlar lütfen seviyeli olalım bakın. Ben her zaman söylüyorum. Kimse kimseyi zorla burada izlemek zorunda değil.
Prenses nereden nereye gidiyoruz? Bir yere gitmiyoruz prenses. Malatya içinde geziyoruz. Çisel selam aleyküm. Aleykümselam Çisel, hoş geldin. Evet arkadaşlar. Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Buradan herkese selam olsun Malatya'dan. Prenses he teşekkür ederim demiş. Ne demek? Edit burada değil mi Edit? Edit beni izlemiyor mu? Edit online. Açık. Nereye gidiyorsun? Bir yere gitmiyorum. Şu an dolaşıyoruz biraz. Bölgenin içindeyiz. Çalışıyoruz. Edi kim? Edi. Heh. Edi kim be? Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar. Abone olduk değil mi? Kanala abone olalım lütfen. Destekleriniz önemli bizim için. Maşallah maşallah bugün. Bugün ne güzel bir gün ya böyle. Hepiniz hoş geldiniz. Şunu der misin? Ya diyeceğin şey, yazacağın şeye bağlı. Bak kötü bir şey yazarsan kısıtlarım seni. Açık oje mi? Oloji. Söyleyeceğin şeye bağlı. Tamam abi oldum demiş. Teşekkür ederim canım, sağ olasın. Yani arkadaşlar izlenme süresine ihtiyacımız var. Bunun için de aboneler çok önemli benim için. Abone olun lütfen. Abone olmadan bir yere ayrılmayalım. Didem selam demiş. Selam Didem, hoş geldin. Didem Duru selam dedi. Selam dedik, hoş geldin. Abi benim kanalım. O benim kanalım. Tamam. Abi nereye gidiyorsun? Buradayız, bir yere gitmiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar abone oldunuz mu? Okey. Cansınız. Cansınız, can can. Okey.
Hoş bulduk abi. Biraz kenara alırsan Masat ben dönem rahat. Tamam. Eyvallah, sağ olasınız. Senin içeriği niye gizledi bu? Bakalım. Oluyorum abi demiş. Enes hoş geldin Enes. Oluyorum demiş. Sağ ol Enes. Teşekkür ederim. Yani abone olarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle takipçi sayımızı bin bin beş yüz yaparsak güzel olacak.
Ya ihtiyar senin bu arabaların elinden kaldık ya.
Sağ ol abi demiş olduk. Sağ olasın Enes. Senden de teşekkür ederim.
Vallahi ya. Senin bu arabalar biri değil. Arabanın niye taşları söküyor? Bizim araba ne zaman taş?
<laughs>
Vallahi şu ihtiyar şurada çıkmış ki değil bu taşları niye söküyorsunuz? Dedim valla biz mi söküyoruz? Sizin bu araba
Bizim arabanın öyle bir özelliği varsa biz bilmiyoruz. <laughs> He.
Taşları.
dayı taş sökülmüş, kaldırım taşlarını sökmüş. Dayının şurada parası.
Olabilir ya.
Sökmeye başlamışsa iyi.
Ben az işini geri git de şuradan doğru gel. Dönebilir.
Serdar fazla dur, geri gitme, teneke var. Tamam o. Eline sağlık.
Siz de götürürsünüz. Nerede uç bir kısım var oraya koysunuz.
Ya biz dedik ki biz de dönebilir. Ya kablo var orada. Tamam o Serdar kablo var. Sen ne kesse ama şu maçta kesse var ya. Yok oraya gel. Geç bunu kaldırım. Abi kaldırım. O ayna şu an
Çok dar bir yere girdik. Oradan çıkmaya çalışıyorum ha. Ondan dolayı. Abi yazıyor oku üsttekini. Sağ ol abi olduk demiş. Üsttekini hangisini okuyayım? Abi yazıyor oku. Sağ ol abi olduk demiş. O Açık Hoca. Bak nereden atıyor. Abi telefon düzgün koy. Kader Yılmaz. Hoş geldin Kader. Ben de canlı yayına geldim. Kader hoş geldin. Kader bizim takipçimiz sağ olsun. Kader Batmanlı mı? Bilmiyorum. Batmanlıydı herhalde. Batman.
Oğlum burayı geçecek böcek üstümüze ahilan. Şunları al hele. Serdar geldi. Ben dedim hele ne diyecek amına. O şey mi? Ben dedim hele ne diyecek? Ya diye sizin bu araba değil, taşları niye söktünüz? Dedim biz sökmedik. Diye sizin araba söktü. Dedim bizim araba nasıl bu taşları söktü?
Ya bizim araba söktü diye arayın gelsin yapsınlar yani. O kadar basit.
Ben dedim hele ıh, ne diyecekler?
Neyse bir şey bulamıyorlar gelirler onu söyler.
Bizim keyfimize onların keyfi.
Evet bugün bir Mayıs İşçi Bayramı, biz çalışıyoruz.
Aynen.
Bunları mı sökmüşüz biz?
He biz sökmüşüz.
Ya bırak diyedin ya. Biz oraya nasıl vuracağız sökecek ya?
<clears throat> Bu da tam yerinde durmuş. Aha daha yeni iki değil mi?
He.
<clears throat> Ahmet Çavuş.
He?
Ahmet Çavuş. Üstünde yazıyor Ahmet Çavuş.
Evet Batmanlıyım demiş. Evet doğru.
Alkışa da bana dönder, beni de görsünler.
Yok.
Orduzulu baba de burada.
Orada.
Hı, buraya gir Ahmet Çavuş.
Eyvallah dedik.
Ali bizim araba taş sökmeye de başladı. Arabamız taş bile söküyor şu an. Ha. Kaldırım taşı. Ayağı.
La başka bir kamyon girmiştir.
Bir de Serdar öyle bir dert yani.
O Ayhan ne döküldü oraya toprak taşı?
Bilmiyorum ki. Oradan mı gitmiş?
Millete çalışıyor. Valla millete çalışıyor.
Serdar. Öyle bir de dert yandı ki. Üstüler o taşları niye söktünüz? Anam git bizim derdimize bak, senin keyfine bak ya. Serdar buralar açık, bura açık mıdır lan?
Tabii canım burası, burası hiç kapalı olur mu?
Serdar bir lavaboya girmem lazım. Sıkışmışım dedim öyle.
Bir git söyle.
Benim lavabo var mı oğlum?
Şunu da bak, şurada dolmuşmuş.
Tamam. Ya o şu sarı böcükler yok mu Serdar?
He.
Kezbi böcükler.
Kezbi kezbi.
Ya ve ortak kalçındırıyor adam ya. Biraz önce sen geçtin hepsi üstüme döküldü. Zor böyle silkeledim üstüme. Evin bakım merkezi. Ama öyle kalsa da fazla gibi hava. Aya, ha, var.
Kameram var benim.
Tamam.
Kameramda görüyorum ben.
Tamam.
Evet demiş tamam. Hmm, ne yazmışlar? Abi sen kaç yaşındasın? Kader ben kırk yaşındayım. Yayın bayağı düştü arkadaşlar. Kapatıp yeniden mi açalım? Ne yapalım? Ne diyorsunuz?
Kapatalım mı yayını? Yani şu an düştü. Kapatalım o zaman, tekrar bağlanalım.